Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'yi değil düşmanı seçtiler. Kıymetli izleyenler, Almanya'dan skandal açıklama geldi. Dışişleri Bakanı Rumlara yanaştı. Sizin tarafınızdayız dedi. Güney Kıbrıs Rum kesiminden mevkidaşıyla basın toplantısı gerçekleştiren Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Almanya sizin tarafınızda, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm söz konusu olamaz ifadelerini kullandı. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Kıbrıs'ta iki devletli çözümün söz konusu olmayacağını savundu. Baerbock'la Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Ioannis Kasulidis, Berlin'de yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmede Kıbrıs konusunun ele alındığını aktaran Baerbock, Almanya sıkı bir şekilde sizin tarafınızda duruyor. Bir çözüm sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı olabilir. Kıbrıs'ta iki devletli çözüm söz konusu olamaz ifadelerini kullandı. Baerbock, Kıbrıs meselesinde sadece Birleşmiş Milletler kararlarına dayalı bir çözüm olabileceğini vurgulayarak Güney Kıbrıs Rum yönetimini yeni önerilerde desteklemeye hazır olduklarını kaydetti. İran'daki duruma da değinen Baerbock, İran'da sadece protestolara katıldıkları için iki kişinin daha idam edildiğini aktararak halkına gözdağı vermek için kendi gençliğini katleden bir rejimin geleceği yoktur değerlendirmesini yaptı. Baerbock, İran'ın yeni halkına yönelik acımasızca baskı yapmasının ve iki kişinin idam edilmesinin sonuçsuz kalmayacağını açıkça ifade etmek için İran'ın Berlin Büyükelçisi'nin bir kez daha Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığının bilgisini paylaştı. Brezilya'da eski devlet başkanı Jair Bolsonaro destekçilerinin Ulusal Kongre, Devlet Başkanlığı Sarayı ve Yüksek Mahkemeye baskın düzenlemesiyle ilgili de Baerbock, bunun Brezilya demokrasisinin kalbine yönelik bir saldırı olduğunu belirterek saldırıyı kınadığını ifade etti.